Yani benim evimi bana satıyorlar. Ben hak sahibiyken borçlu olmak istemiyorum.
Evimin üstüne ev koyacak, kaç tane ev dikecek, bana bir artı ev, artı bir verecek. 2 milyar, 2 milyar da borç, 700 milyon da borçlandırıyorlar.
Dinamitler patlatılarak, oyularak açılıyor buralar. Haliyle de kaymalar başladı. Ama yöneticilerimize sorarsanız doğal afet.
73 yaşındayım. Daha ben böyle afat görmedim. Ne afatı? TOKİ afatı, TOKİ.
Gördüğünüz gibi TOKİ'nin çalışması devam ediyor. İlk önce Gazi Osman Paşa tarafında yarıklar başladı. Bunlara önlem almadılar. Yarıklar Eyüp Sultan'a sıçradı.
Çevik kuvvet polisi geldi. Polisle beraber zabıta ekipleri babam kendisini yakmaya çalıştı.
Polisler falan geldi. İnsanları evlerinden ağlayarak çıkarttılar.
Ev yok. Ne yapacağız bilmiyorum.
Dağıttılar evimi yani. Ne yapacağımı bilmiyorum. Nereye gideyim ben? Ben nereye gideyim?
Büyük şehirlerin gölgesinde görünmeyen bir mücadele var. Evlerinden edilen, adeta sokakta yaşamaya mahkum edilen binlerce insan. Bu yoksul mahallelerinde barınma mücadelesi veren insanların hikayesi.